Gig ekonomisi ekonomik anlamda özellikle çalışanlar açısından geçici iş veya istihdam ekonomisi olarak ifade edilebilir. Tanımlanması belki yakın zamana dayanıyor ve pandemi koşullarının yarattığı dijital platformlara daha fazla insanları çalışma ortamında sevk etmesinden dolayı önemli bir ivme kazandı sanal organizasyonlar. Bunun gittikçe yaygınlaşacağını ve gelecek dönemlerde 20-30 sene sonrasının dijital iş yaşamı şeklinde gerçekleşeceğini, kişilerin evlerinden ve uzaktan erişimle yapay bir çalışma ortamına sahip olacaklarını öngörmemiz mümkün.
Gig ekonomisi Web2 ile beraber hayatımıza girdi. Çünkü insanlar ilk başlangıçta internetten sadece verileni okuyordu. Fakat Web2 dediğimiz ikinci nesil internetle beraber sosyal medya gibi mecraların da oluşmasıyla birlikte artık kullanıcılar kendileri de içerik oluşturmaya ve paylaşmaya başladılar. Oradan artık bir gelir modeli ortaya çıktı. 16-17 yaşındaki genç çocuklar internette gelir elde etmeye başladılar. Yani bugün kullandığımız sosyal mecralardan tutun da alışveriş sitelerine varana kadar bunların tamamının merkezi olmayan halleri gelecek. Bir patronlarının, bir CEO'larının olmadığı yapılar ortaya çıkacak ve bu da iş yapış biçimimizi bir kez daha değiştirecek.
Kendi içerimizde sürekli olarak çalıştığımız ekiplerimiz olduğu gibi dışarıdan da bazı ihtiyaçlarımızı ve müşterilerimizin ihtiyaçlarını freelance çalışanlar oluyor. Onlardan temin edebiliyoruz. Eğer bir elemanı istihdam edip full zamanını onun ücretini ödeyerek tuttuğunuz zaman tüm masraflarıyla birlikte elbette yüksek bir maliyet çıkıyor. Ama siz ona sadece günlük veya aylık 5 saatlik bir çalışma yaptıracağınız zaman çok daha ucuza mal oluyor. Bu kişi sürekli aynı işi yaptığı için bu şeyleri çok daha hızlı yapabiliyor. Dolayısıyla daha profesyonel de yapıyor. Siz kendi içinizde onun belki 1 saatte yapacağı şeyi 3 günde yaptığınız durumlar olabiliyor. Bu da size çok daha yüksek bir zaman maliyetine sebep oluyor.
Çalışanların bazı mağduriyetler yaşaması, tek başına bir işverenle muhatap olması, sendikal haklarından mahrum kalması veya düzenli bir gelirinin olmaması şeklinde tehlikeli bir süreçmiş gibi görülebilir. Ama diğer taraftan bir fırsat olarak da karşımıza çıkıyor. Esnek çalışma olasılıkları, kişinin kendi kendine yeni işler geliştirebilmesi, dijital platformlarda yeni iş imkanlarına ulaşması şeklinde de bir fırsatlar ekonomisi olarak da değerlendirilmesi mümkün.